Herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty Mobile'de uzun bir aradan sonra Fatih'le beraber Fatih hoş geldin.
Hoş bulduk eniştem.
Silah. Ben niye boş boş geziyorum buralarda?
Boş adamın tekisin.
Şurada silah olur. Aynen. Evet Fatih. Uzun zamandır yoktu.
SAHALARA geri döndük diyelim.
Sahalara geri dönüyor.
Silah buldun mu?
Buldum buldum. Sıkıntı yok.
Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Adamlar gelse de vursak ya.
Snowboard.
Adam vurmayı özledim. Aha ses duydum.
Snowboard buldum ben. Benim E'de olmadı dost.
Önümüzde.
Ha, aha. Arkadaş olabilir. Kili sana mı vermiş? Helal olsun. Mano var.
Arkadan adam geliyor.
Ulan yine bana vurmuşlar ya.
Burada. Arkada bak arkada.
Lan yürü git.
Saldım onu.
Güzel saldım da. Şimdi ben şu AK'yi yapacağım. AK daha iyi olacak. Benim cana ihtiyacım var ya. Dur, aa varmış benim kitim ya. Bassak mı? İstim bitti ne now? Duydun mu kardeş?
Duydum duydum. Adam lazım.
Adam lazım, bana da lazım. Şimdi şöyle. Drop geliyor.
Ses.
Valla ben uzaktayım be. Onu bir sen halletsen kardeş.
Ses ses. Nerede ama adam? Ben silah sesi duydum da.
Şu an benim buralarda yok. Ben gene hunharca loot yapıyorum ya. Geldim.
Yok bir kere ateş ettim sonrası yok.
Zırhın yoksa bir tane zırh verebilirim.
Var var. Sıkıntı yok.
Tamam canım, hadi bakalım.
Aşağıdaymış.
Hallediyorsun. Ne yapıyorsun lan hunharca? Geldim yardıma. Aldın mı?
Öldü ya.
Hayır. Okey o zaman.
AK çok sekiyor da.
Abi buluyorsan ML4 mü MGL4 mü öyle bir şey var. Ondan al muhakkak. Yani
Sanki bir ses daha var.
PUBG Mobile'in şeyi moruk. M249'u. Öyle söyleyeyim sana. Arkadaşlar Call of Duty Mobile videolarımız daha çok gelecek. PUBG Mobile'den daha çok. Hatta PUBG Mobile gelmiyor.
Ses.
Geldim.
Aşağıda adam var. Al onu.
Önümüzde.
Yukarı çıktı buradan.
Önümüzde çıkıyor yukarıya.
Hı hı, buradan geliyor.
Şöyle az vurayım da dursun. Vur onu.
Abi niye girip girip duruyor lan?
Önümde koşuyor bak benim. Sen al onu.
Bu tek öldü lan. Aa, arkadan arka arka arka.
Yukarıdan ateşler var. Arka mı gelmiş?
Tamam abi bu da gitti.
Aldım tamam. Güzel abi.
Güzel. Hah, silahımı buldum Fatih.
Canımızı çakalım.
Silahımı buldum kardeş. Şimdi onlar
Beyler, şimdi bittiğimiz andır.
Aa, adam geliyor. Mubi gitti. Buralar kaynadı. Bir dakika.
Yalnız o adamı öldüremem ben.
Bunu alayım. Bir tane daha adam var burada. Fatih sen gel. Bak şurada.
El aldım onu ya.
Heh, sen al abi onu.
Çok güzel abi. Kolsuzluğum tuttu benim. Şöyle adamı.
Geliyorum.
Aa ben iki kişi yakaladım burada.
Geldim kardeş.
İki kişi yakaladım hatta üç mü? Tamam.
Geliyorum. Aldın mı?
Aldım aldım. İki kişi aldım.
Bir bakalım şöyle. O solunda Fatih. Soluna doğru gel. Benim bana doğru. Burada bir yerde adam var. Hop.
Aa önümde. Yatalım aşağı. Bir tane daha var. Önümüzde, önümüzde gene.
Geldim.
Merdivenlerin arkasında. Gel benimle, gel benimle. Hemen önümüze çıkacak adam.
Abi bir SKS bulsam var ya.
Hemen önümüzdekinin arkasında, önümüzdekinin arkasında. Buradaydı. Nereye gitti? Açılmış o zaman çatışmaya. Aa önümde. Bak merdivenlerin orada. Karşıda kulübenin orada. Gel. Burada içeride. Bak burada. Al onu. Bir tane daha var.
Ya bu kadar vurur.
Bir tane daha var. Evet oğlum aşağı.
Alanda değil kardeş.
Gideriz, sıkıntı yok.
Sen şey yap. Ben bir kit basayım. Harika harika harika.
Araba
Dur kit basarken gelmesin araba.
bize gelmiyor, kaçıyor. O arabayı almamız lazım.
Geldim. Oo çok gitti ya.
Artık geç. Arabamız yok. Ne yapacağız? Nasıl gideceğiz oraya kadar?
Uzak mı?
Yolumuz çok
Koş koş yürü koş koş.
500 metre yani. Düşün. Artık uzak mı yakın mı sana kalmış.
Şurada bir şey var.
Önümüzde çatışma var. Gel gel gel. Gel gel, araba var. Çatışma var, gel.
Geliyorum geliyorum. Arkandayım.
Önüm serbest.
İçeride.
İçeride 10 donma
Çaldım. Bir tane daha adam var.
geliyor.
Arabayı unutmayalım. Arkada arabamız var. Kaçabiliriz. Sıkıntı yok. Alana gideriz. Ama burada bir yerde adam var.
Tüh be, keşke atmasaydım o şeyi. Şimdi atardım.
Yani o adam tek başına bayılmış olamaz.
İçeri mi? Oy oy, arkada mı?
Arkada, arkada dışarıda. Geldim geldim. Koş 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 koş.
Arkada arkada. Adamı düşürdüm.
Düşürdüm, çaldım. Onu da sen al.
Yerdekine vurulmaz.
Tamam, düşürdüm ben çaldım. Onu da sen aldın. Güzel.
Arkadaşım yerdeki insanı vurulur mu?
O adamı lootla gidelim.
Adilik yapma ya.
Lootla gidelim çabuk.
Bekliyorum kardeşim. Geldim bir dakika.
Alan geldi.
Aldım şunu. Geldim. Bindim. Evet arkadaşlar hadi bakalım güzel gidiyoruz.
Şunu alak mı?
Oy dur. Alak onu alak. Bu ne arka böyle?
Drop'a gidiyorum.
Drop'a git ya.
İn.
Geldik mi?
Hı hı.
Bir E atayım.
Önümüzde adam. Önümüzde adam. Çatışma var önümüzde.
E attım zaten var. Gel.
Gördüm. Aşağıda, aşağıda adam. Al onu, al onu, al onu.
Tamam abi. O. Ulan bir SKS'm olsa var ya. Sen kim atıyorsun ha? Bir dakika ayak sesi var burada.
Orada görmüyor musun? İki kişi daha var. İki kişi daha var. İki kişi daha var arkaya.
Gördüm gördüm.
Ha, önümüzde de var.
Gidiyor gidiyor.
Aldım bunu, bayılttım.
Tam tırın orada.
Ölüyorum. Aldım onu da. Sen aşağıdakileri temizle.
Geldim. Oğlum.
Aşağıdan kaçan var. Aşağıda kaçan var. Kaçanı vur. Kaçanı vur.
Çok yedi o. Gitti o.
Vur onu işte. Ne olur bırak.
Arabanın önünde var. Arabanın önünde var bir tane. Tırın önünde. İyisin değil mi sen?
Hehe. Can basacağım şimdi.
Tam tırın önünde vardı. Tırın önünde yatıyor.
Tamam, geliyorum şimdi.
Aga bir SKS vermedin bana. Ha.
Bir tane şeyde tam var. Arkada taşın orada tam var.
He?
Kerestelerin önünde.
Evet evet. Burada kafayı uzatıyor bak. Yedi o.
Aldım onu gel.
Tamam. Dur lan, ne yapıyorum ben? Hoppa. Sen şeyden kar 98 alayım sana. Drop'tan.
İstemem var bende ya. Diğer var.
Bir dakika ben alayım abi o zaman.
Yok edici var.
Ben kar 98.
Benim bir tane sevdiğim şey var. O yok ya. Keskin nişancı tüfeği. Adamları şey göster. Aa yukarıda adam geliyor. Yukarıdan adam geliyor.
Abi şey.
Ya nasıl tek yemedi ya? Helal.
O değil de benim keskin nişancı şeyim yok. Ya mermisi yok ya. Bunlar da.
Gel ben vereyim gel. Bende de ne kadar var bilmiyorum ama. Bende yok. Var mı? Keskin nişancı var gel.
Bir dakika SKS buldum kardeş. SKS alıyorum.
Tamam işte acil ama alana gitmemiz lazım. 47 saniye kaldı.
Ama yine de şey yapmam lazım. Geldim.
Yapacağını yap. Ben de zırh basayım orada. Arkadan adam geliyor. Bize geliyor. Al onu. İşte bir vuruşluk canı vardı.
Abi yok ya, yemin ediyorum. Bir dakika kardeşim.
Gel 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 gel. Atla gidelim, atla gidelim, atla.
Geliyorum geliyorum, bir dakika bir dakika. Bu SKS işe yaramadı. Geldim. Senden inince mermi alırım. İndim. Hadi gidelim. İnince mermi istiyorum kardeşim.
Tamam adam var.
Nerede?
İçeride çatışma var.
İnince atarım şimdi.
Gel. Attım buraya. Attım buraya.
Ne var?
Gel gel. Keskin nişancı attım buraya.
Ha şöyle şöyle. Ulan adama gidiyordum ben.
Attım oraya. Bekle şimdi.
Gördüm.
Nerede o?
Aldım. Tam şu önünde. Drop'un oradaydı. Yani şurada bir yerde. Aa burada burada.
Vur o zaman.
Tamam kardeşim bu gitti. Gitmiş. Burada katliam olmuş. Aa MLG4'ün yükseltilmişi var.
Güzel. Adam var sanki. Yanlış duymadıysam. Ya da yok.
Abi bir saniye.
Önümüzdeki drop'a bakalım. Gel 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 gel. Şu drop'a da bakalım. Büyük ihtimalle buna da gelen olacak ama hayırlısı.
Geldim. Evet dropları topluyoruz. Hadi bakalım.
Şu istediğimi verse bari ya. Oyun bitmedi.
Hangisi senin istediğin bu koç?
Ya bakıyorsun adamı. Aa Arktik.
Abi kar 90.
Ya bu adama bakıyorsun ya, adamı şey yapıyor.
He.
Arkamızdan gelmiş.
Ha.
Helal.
Tam da kar 98 yapıyordum ya. Ulan canımı yemiş herife bak ya.
O adamlar bu kadar küçük değil mi ya? Gel şu dağa çıkalım.
Dur. Canımı yemiş herif ya. Kanka. Biri öldürdü onu.
3 kaldı. Silah sesini duymadım. O zaman şeyden geldi ha. Şu arka taraftan alan dışından gelmiş olabilir. Ya da dağın arkasındaki sesi duymamız lazım.
Allah Allah.
Bulacağız ya. Büyük ihtimal bir kişi kaldı. Yok, iki kişi kaldı.
İki kaldık olabilir.
Şey. Kim kaldıysak kaldı.
Drop tepeme düştü.
Drop'a doğru yanaşalım.
Drop tepeme düştü.
Onlar drop'a bakacak.
Dur abi.
Ben şöyle arkalara bakarak geliyorum.
Bu taraf boş. Bak şu.
Sen mi attın?
He, evet burası boş.
Sen mi attın neyi?
Bak burada kimse yok.
Tamam.
Burada kimse yok.
Karşı dağdan gelebilir, arkadan gelebilir. Arkadan gelecekse adam
Bu arada bir kişi kaldı Fatih.
bir kişi mi kalmış? O zaman ben öldürdüm.
Ha, bir kişi. Abi öldü. Evet. Gel kardeş, neredesin? Ya yılanlama gel işte ya.
Evde olma ihtimali var mı? Evde olma ihtimali artık
Yok yok burada. Adam demeyecek ki gel kardeş beni vur dedi ya. Evet arkadaşlar. Uzun zaman sonra Fatih'le terör estiriyoruz ya. Vay kardeşpayı. Bu arada arkadaşlar Fatih şu anda yanımda. Şurada. Aynı evdeyiz. Fatih'im eline koluna sağlık.
senin de eniştem.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kardeşpayı yaptık yine 13-13. Fatih'imle beraber güzel bir dönüş. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Oyunsuz kalmayın. Hoşça kalın.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.